Kalp, atar damarında daralma veya tıkanma nedeniyle göğüs ağrısı. Kalp bir kastır. Yani düzgün bir şekilde pompalamak için oksijene ihtiyacı vardır. Oksijen dokulara kan damarları yoluyla girer. Kalbin damarı daralabilir veya damar kapanabilir ve kalp o an yeterince oksijen almaz. Doku hasarına neden olan bir damarın kapanmasına kalp krizi denir. Kalp krizi göğüste sanki tuğla varmış gibi bir baskı hissi ya da kemer çok sıkıymış gibi bir sıkışma hissi verir. Göğüs ağrısının yanında kollarda, özellikle sağda, sırta veya çeneye yayılan ağrılara neden olabilir. Yayılan ağrı göğüs ağrısı ile birlikte gelir ve daha önce yaşadığınız bir ağrı değildir. Nefes darlığı problemleri yaşayabilirsiniz. Bu daha hızlı, daha ağır veya daha derin nefes alma duygusu olabilir. Kalp çarpıntılar da meydana gelebilir. Kalbinizin daha hızlı veya daha sert attığını hissedebilirsiniz. Semptomların istirahat yani sakin bir durumda mı yoksa ağır hareket sırasında ortaya çıktığını belirlemek önemlidir. Ağır hareket, merdiven çıkmak veya bisiklete binmek olabilir. Şikayetler hareket sırasında ortaya çıkarsa yaptığınızı bıraktığınızda ağrı geçmelidir. Göğsünüze basan ağrı yeni ise, istirahat halinde hissediyorsanız ve 35 yaşın üzerindeyseniz derhal doktorunuza başvurun. Telefondaki kişi size gereken soruları sorar ve ona göre gerekeni işleme getirirler. Egzersiz veya ağır hareket sırasında şikayetleriniz varsa da doktorunuzla iletişime geçmelisiniz. Değerlendirme aynı gün olmasa da kısa vadede yapılmalıdır. Egzersize bağlı şikayetler daha çok kalp damarının daralması nedeniyle olabilir. Kalp sorunları ile kardiyolog uzmanın kontrol altında olan hastaların belirtilen şikayetlerde ne yapılması gerektiğini doktorunuza sorun. Acil muadele o durumlarda gerekmeyebilir.